Merhaba, ben Ankara Oto Satış Yönetmeni Süleyman Hava. Yenilenen Jeep Renegade ile sizlerle beraberiz. Keskin görünümünü ön plana çıkaran ve optimum aydınlatmayı sağlayan ikonik full LED farlar sayesinde kusursuz bir tasarıma sahiptir. Farklı içeriklerin modern bir şekilde gösterilmesini sağlayan tamamen dijital yeni 10.25 inç büyüklüğündeki gösterge paneli, Türkçe navigasyonlu, kişiselleştirilebilir 10.1 inç büyüklüğündeki dokunmatik ekran ve yenilenen direksiyon simidiyle kullanıcılarına standart olarak sunuyor. Jeep Renegade Hybrid, daha konforlu, teknolojik ve ekonomik bir sürüş deneyimi için 1.5 turbo beslemeli benzinli motoru, 130 beygir güç ve 240 Nm tork sağlayabilen 7 ileri şanzımana entegre edilmiş kompakt bir elektrik motoruyla birleştiriyor. Elektrik motoru düşük hızlarda, manevra sırasında ve seyir halindeyken saf bir elektrik sürüşü sağlayabilen gelişmiş hibrit deneyimi sayesinde verimli bir sürüş sunar. Eşsiz kabiliyet, daha düşük emisyon, optimize edilmiş güç ve fark yaratan Jeep Renegade Hibrit'i daha yakından incelemek, test sürüşü yapmak ve kampanyalar hakkında bilgi almak istiyorsanız sizleri Ankara Oto Jeep Showroom'umuza bekliyoruz.